Size bir şöyle el sallayalım.
Trenim de geç geldi zaten.
Çok geç gelince yoruldu.
Trenle mi geldin?
Evet.
Trabzon, Malatya, Erzurum.
Kars'ın kuruluş ve kurtuluş mücadelesinde verdiği mücadeleyi biliyorum. Tam da öyle bir dönemden geçiyoruz. Biz de şimdi kuruluş ve kurtuluş mücadelesi veriyoruz. Hiç de gerekli olmayan bir zamanda bir anayasa değişikliği teklifi önümüze kondu sevgili kardeşlerim. İçinde halkın olmadığı, içinde kadının olmadığı, içinde özgürlüklerin olmadığı, içinde demokrasinin olmadığı bir anayasa değişikliği teklifiyle karşı karşıyayız. Bu ülke bir kişinin iki dudağı arasına verilemeyecek kadar kıymetli bir ülke. Biz buna rıza
Sevgili arkadaşlar, memleketim Kars'a dün referandum çalışmalarına katılmak üzere geldim. İl başkanımız ve il yönetim kurulu üyelerimizle, gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla dün Kars'ın Kağızman ve Susuz ilçelerinde referandum çalışması yaptık ve halkımızdan hayır oyu istedik. Aslında bizim istememize gerek olmadığını da dünkü çalışmalardan gördüm. Zaten Kars halkı hayır vermeye kararlı ve bu kararlılığını gittiğimiz her yerde de ifade ettiler. Kars'ta, Kağızman'da ve Susuz'da, yani bizim dün referandum çalışması yaptığımız 3 yerde hayır oylarının %70'in üzerinde çıkacağını bizzat gözlemledim. Bir kere Kars halkı tek adam rejimine hayır diyeceğini ve Cumhuriyet'in temel niteliklerinin ortadan kaldırılmasını kabul etmeyeceğini dün yaptığımız sohbetlerde ve görüşmelerde de dile getirdi. Karslılar Cumhuriyet'in nimetlerini bilen, Cumhuriyet'le Türkiye Cumhuriyeti'nden daha önce tanışan bir halk. Henüz Türkiye Cumhuriyeti ilan edilmemişken Kars bir cumhuriyet deneyimi yaşamış. Bu 6 ay sürmüştü ama en nihayetinde Cumhuriyet'in ne olduğunu bilen, toplumun tüm renklerinin bir arada olmasının nasıl bir huzur ve barış getireceğini bilen bir halka sahibiyiz. Ben de zaten bu halkın bir parçasıyım. Biz burada referandum çalışmalarını yürütürken iki şey üzerinden söylemlerimizi ifade ettik. Bir, Cumhuriyet rejiminin değiştirilmesine izin vermeyin. İki, tek adam rejimine izin vermeyin. Çünkü tek adamla yönetilen ülkeler tek bir fiskeyle yıkılırlar. Geçmişte bunun örneklerini Irak'ta, Tunus'ta, Mısır'da, Libya'da gördük. Türkiye'nin de aynı süreci yaşamaması, benzer süreçleri yaşamaması için 16 Nisan'da sandığa gideceğiz ve hep birlikte hayır oylarını sandıklara dolduracağız. Tabii bu referandumla ilgili mesele.
AKP iktidarı referandumda evet oylarını yükseltebilmek için gördüğüm kadarıyla tüm Türkiye'de yaptığı gibi Kars'ta da hayal satma peşinde. Bugün Ulaştırma Bakanı ve aynı zamanda AKP Kars Milletvekili olan Ahmet Arslan, Lojistik Merkezi adı altında hayali bir yerin temelini atıyor. Herkes bilir ki eğer bir lojistik merkezi yapılacaksa ya da devlet kurumlarından birisi bir yatırım yapacaksa önce o bölgenin kamulaştırması gerçekleştirilir, istimlakı gerçekleştirilir. Yaptığımız araştırmalar ve Kars İl Başkanımızın bize verdiği bilgiye göre şu anda lojistik merkezi olarak temelinin atılacağı söylenen yerin henüz kamulaştırması bile yapılmamış. Hatta öyle ki dün açılış için götürülen araçlar çevre köylerin halkı tarafından o bölgeye alınmamış. Siz araçlarınızı buradan sokamazsınız, burası bizim özel mülkümüz denilmiş. Bugün Ulaştırma Bakanı referandumdaki evet oylarını yükseltebilmek ve Kars halkının gözünü boyayabilmek için hayali bir projenin temelini atıyor. Sayın Bakan'a çağrımız şu: hayali işlerle uğraşmayın ve gerçeğe dönün. Bakın ben birkaç gün önce Sağlık Bakanı Recep Akdağ Kars'taki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin onkoloji servisinin neden çalışmadığını sordu. Trilyonlarca lira ödenerek yapılan bir onkoloji servisinde şu anda tek bir doktor bile yok. Bakın altını çizerek söylüyorum. Tek bir doktor dahi yok. Karslılar tam 205 kilometre ötedeki Erzurum'a giderek onkoloji servisinde tedavi olmak zorunda kalıyor. Sağlık Bakanı Akdağ bana verdiği cevapta onkoloji uzmanlarının sayısının yeterli olmadığını ve Kars'a bu yüzden doktor atanamadığını söyledi. Sadece onkolojide sorun yaşanmıyor. Hafta içi 17'den sonra Kars Eğitim Araştırma Hastanesi'nde acil serviste tek bir doktor dahi bulunmuyor. Hafta sonu ise bırakın saat 17'yi, cumartesi ve pazar günleri acil serviste tek bir doktora ulaşabilmek mümkün olmuyor. Tüm bunlar yaşanmıyormuş, tüm bunlar gerçek değilmiş gibi Başbakan Binali Yıldırım tam 10 gün önce Kars'a gelerek bu hayal tüccarlığına devam ediyor. Başbakan Binali Yıldırım ilgi gösterilmeyen basın toplantısında, yalnız kaldığı basın toplantısında şunu söyledi. Kars'a 500 yataklı bir hastane yapacağız dedi. Sayın Başbakan, Sayın Bakan, Kars'a hayal satmayı bırakın.
Önce onkoloji servisine ve acil servise bir doktor yollayın da ondan sonra 500 yataklı hastanenin inşaatını yapacağınızı söyleyin. Kars'ta gördüğümüz bir diğer iç acıtıcı tablo da şu. Vali ve kaymakamlar adeta AKP'nin birer yöneticisi gibi evet oyları için toplantılar düzenliyor. Valinin her hafta 7 muhtarla, 7 ayrı muhtarla düzenli olarak çalışma yaptığını ve muhtarlara evet oyu vermeleri yönünde telkinlerde bulunduğunu da öğrendik. Bunu gittiğimiz köylerdeki muhtarlar zaten bize anlattı. Valiye ve kaymakamlara da şu çağrıyı yapalım. Bir partinin değil, devletin valisi ve kaymakamı olun. Bir partinin değil, halkın kaymakamı ve valisi olun. Bugünlerde gelir geçer, biz yine yüz yüze bakacağız ama sizden beklentimiz şudur: tarafsız davranın, devletin onurunu bir partinin ayaklarının altına aldırtmayın.